Herkese merhaba, ben Sibel Tahtakıran. Bugün uzun uzun Mayıs ayını konuşacağız sizlerle. Hızlı gündemler var. 8 Mayıs'ta Boğa burcunda bir defa bir yeni ayımız var ve 23 Mayıs'ta da Yay burcunda bu ay bir dolunayımız oluşacak. Hepsine değineceğim. Etkilerine hepsine tek tek beraber bakacağız. Bu ayın yıldızlarından biri bana göre hiç şüphesiz tabii ki Mars olacak. Mars tüm Mayıs ayı boyunca Haziran'ın ilk haftasına kadar Koç burcunda olacak. Bu da Nisan ayında Koç'ta meydana gelen tutulma noktası ve diğer gezegenlerle beraber Şiron'u da tabii ki yine etkinleştirecek. Büyük aktivasyonlar ve ilerlemeler olabileceğine işaret ediyor. Şimdi ayrıca Nisan ayında gerçekleşen bazı olayların devamı niteliğinde de zaten bu Mayıs ayı olabilir ve adeta böyle bir roketin kalkışını simgeleyen bizim için bir ay olacak Mayıs, tabii yine bana göre. Mars Nisan ayında gerçekleşen olayları harekete geçirecek ve bu bazı durumlar için de büyük bir ilerleme fırsatı bizlere sunacak. Ayrıca tabii ki Jüpiter de çok önemli bir rol oynayacak. Çünkü Jüpiter İkizler Burcu'na artık geçiş yapacak. Yani Boğa Burcu'ndan artık İkizler Burcu'na geçiş yapacak. Çok önemli gezegen geçişleri ve açılar var. Bir defa 4 Mayıs Mars Koç burcunda Plüto ile uyumlu bir açı yapacak. Şimdi bu durum değişim için gerçekten bizim için çok güçlü bir arzu uyandıracak bir defa. Hedeflerimize daha böyle dikkatlice gözden geçirme fırsatı bizlere sunacak. Arkasından 5 Mayıs'ta Merkür doğrudan retro hareketinden çıkıyor zaten. Doğru hareketine başlayacak, ileri hareketine başlayacak ve Nisan ayındaki tutulma noktası olan 19 derecede Koç da Mars'la kavuşacak. Bu birçok kişi için çok önemli bir gün aslında. Yeni başlangıçlar söz konusu olabilir. Ancak bazı iletişim engelleri nedeniyle gerçekleşmeyen durumlar bu dönemde gerçekten harekete geçebilir. Bu tarih beklenen bir iletişim, e-posta veya telefon görüşmesi için, önemli haberler için özellikle bir dönüm noktası olabilir. Bu ay böyle koşucuların hani start çizgisinde olduğu gibi start silahının ateşlenmesiyle herkesin koşmaya başladığını hayal edin. İşte Mayıs ayı da bu şekilde hızlı bir başlangıç yapacağız. Özellikle de Merkür'ün gölge döneminden, tabii ki retro döneminden çıkmasıyla iletişimde beklenen tüm ilerlemeler meydana gelecek. Çok enerjik bir ay ve ay boyunca yeni başlangıçlar, hızlı ilerlemeler, belki de Nisan ayında özellikle tamamlanamayan işler için de yeni fırsatlar söz konusu olacak bu Mayıs ayı içerisinde. Bu nedenle Mayıs ayı Hem bireysel hem de kolektif düzeyde önemli girişimler için, gelişimler için kritik bir zaman olabilir. Şimdi birazcık Boğa burcundaki yeni aydan bahsetmek istiyorum. Yeni ay Boğa burcunun 18 derecesinde bir defa meydana gelecek. Bu yeni ay Uranüs'le geniş bir kavuşum yapacak ama Jüpiter'le de bir dereceye kadar bir etkileşimde olacak. Hem Jüpiter hem de Uranüs Boğa burcunda yer aldığı için, tabii ki Venüs'ün de 10 derece Boğa'da konumlandığı için, ki bu arada Venüs bu yeni ay doğrudan kavuşum yapmamakla birlikte ama kendi yönettiği Boğa burcunda olduğu için özellikle Boğa burçları için altını çiziyorum, oldukça olumlu yeni başlangıçları işaret edecek bu yeni ay. Aynı zamanda tabii Merkür'ün Koç burcunda oluşu 21 derecede Şiron'la bir de kavuşumu gerçekleşecek. Satürn'le böyle bir uyumlu açı oluşturacaklar ki bizim için haritalarda biliyorsunuz Satürn'ün çok önemli olduğunu anlatıyorum. Bu durum spiritüel konuları düzene sokma veya yapısal değişiklikler yapma bizlere fırsatları sunabilir. Boğanın etkisi ve Satürn'ün tabii ki olumlu açısı altında bazı insanlar gerçek anlamda yeniden evlerini inşa edebilirler veya mecazi anlamda yeni bir yaşam alanını kendilerine oluşturabilirler. Bu çok ciddi bir durum çünkü. Bu yeni ay genel olarak aslında sağlıkla da ilgili olumlu haberleri de bizlere getirecek. Belki de aşıların güvenliği veya Covid-19'un uzun vadeli etkileri arasında somut araştırmalar da bize sunulabilir bu dönemde. 12 ve 13 Mayıs'ta Güneş Nisan ayında Jüpiter ve Uranüs'ün tam kavuştuğu derecede 21-22 derecede Boğa derecelerinin üzerinden geçecek. Şimdi bu geçiş özgürlük ve değişimle ilgili daha fazla bizlere bir anlayış sağlayabilir. Güneşin bu dereceleri aydınlatmasıyla yabancı insanlar ve yerlerle ilgili, aynı zamanda hukukla ilgili konularda da çok daha iyi bir anlayış bizler için kazanılabilir. Bu ay içerisindeki boğada bu derecelerin artan kaza riskini de dikkate almak gerekiyor. Çünkü bu nedenle lütfen bu ay içerisinde araç kullanırken veya evde, iş yerinde, riskli faaliyetlerde bulunurken ekstra ekstra dikkatli olmak gerekiyor. Ancak değişim, özgürlük arayışında olanlar için Jüpiter bu duyguları zaten çok genişletecek. Buraya da dikkat diyorum. Şimdi Yay burcunda da tabii ki ay içerisinde bir dolunayımız oluşacak. Şimdi Yay burcundaki dolunay 2 derece 55 dakika, yani yayda gerçekleşecek. Bu neredeyse 3 derecede gerçekleşecek bir dolunaydan söz ediyorum. Plüto ile derece olarak yakın bir sekstil açıda bulunacak dolunay oldukça olumlu enerjileri bana göre işaret ediyor ve bu dolunay kendisiyle birlikte umut ve dönüşüm de bana göre vaat ediyor. Bu dönüşüm çok umut verici ve geleceğe yönelik olacak.
Yay burcu tabii ki yabancı insanları, yabancı şeyleri, aynı zamanda hukuku da yönetir. Bu yüzden güçlü enerjilerin belirli şeyleri bir ölçüde destekleyecek şekilde geldiğini çok net hissediyorum. Dolunay'la Plüto ile sekstil, Dolunay tabii ki Plüto ile sekstil açı yapacak. Ancak tam Dolunay olduğundan Güneş de Plüto ile bir açıda, güzel bir açıda olacak. Bu durum Yay burcundaki Dolunay'da olumlu olayların meydana gelmesini de destekleyecek. Ayrıca oldukça ilginç bir gelişme daha var ki Neptün 29 derece balıkta. Şimdi bu çok analitik bir derecede yer alacak. Ayrıca Jüpiter ve Venüs de 29 derecede boğada olacak. Şimdi bu enerjilerin çok büyük bir doruk noktası gibi. Bildiğimiz üzere zaten 29 derece astrolojide kritik, analitik bir derece diye değerlendiririz ve 29'dan sonra bir sonraki işaretin ilk derecesine zaten geçilir. Bu enerjilerin gerçekten itildiği anlamına da gelir ve buradan para piyasalarında, özellikle altını çiziyorum, kesinlikle büyük olayların olacağını görebiliyorum. Şimdi Dolunay tabii ki ateş elementinde olacak. Yay burcunda olduğu için Nisan ayında Koç'ta olan pek çok şeyle bir açı yapacak. Şimdi bu çok olumlu bir etkileştirme olarak da kabul edilebilir tabii ki. Jüpiter büyük resmi düşünen, gelecek odaklı bir işaret olarak bu enerji yoğunluğunda da tabii ki çok önemli bir rol oynayacak ve Venüs ve Jüpiter'in 29 derecede Boğa'da Neptün'le sekstil açı yapmış olmaları Venüs'le ilgili şeylerin, özellikle finansal piyasaların büyüme potansiyeline de çok net işaret ediyor olacak. Şimdi bireysel olarak insanlar böyle beklenmedik aşklar da bu Mayıs ayında yaşayabilirler. Tabii ki buraya da değinmek istiyorum birazcık. Veya kişisel değerlerinde büyük bir artış da kendilerinde görebilirler. Bu etkileşimler bireysel düzeyde özellikle böyle suyla ilgili bize bazı zorluklara yol açabilir Mayıs ayı. Örneğin suyun bir şekilde durma noktasına gelmesi gibi. Ayrıca balık burcunun tabii ki alkol, uyuşturucu gibi temaları da gündeme gelebilir bu arada. Bu da bireysel düzeyde bu tür maddelerle ilgili sorunlara da işaret edebilir. Çözümlenmelere de işaret edebilir. 24 Mayıs'taki Dolunay'ın Satürn'le özellikle kare açı yapması yabancı bağlantılar ve suyla ilgili zorluklar gibi konuları daha da bir ön plana bu ay içerisinde çıkaracak. Bu önemli bir tarih olarak takviminizde lütfen yer almalıdır. Çünkü bu etkileşimler bireysel ve kolektif düzeyde önemli değişikliklere işaret edebilir.
Sevgili aslanlar, Mayıs ayında Boğa burcunun sizin için 10. evi kesmesi, kariyerinizle ilgili yeni fırsatlar size getireceğini ve aynı zamanda da zorlukları da belki sunabileceğini gösteriyor. Şimdi yeni ayın 10. evle böyle ayınızın da kare yapması, daha doğrusu yükseleninizin kare yapması olumsuz olmak zorunda değil ama genellikle iş yerinizde veya kariyerinizde sizden yüksek taleplerde bulunabileceğini aslında gösteriyor. Bu durum özellikle finansal kazançlar açısından hem faydalı hem de sizler için birazcık zorlayıcı olabilir sevgili aslanlar. Ancak bu yeni ay Boğa burcunda bulunan diğer gezegenlerle birlikte oldukça destekleyici olduğu için Venüs'ün de bu dönemde tabii ki Boğa'da olması ve Jüpiter gibi yararlı gezegenlerin de burada yer alması kariyerinizle ilgili zorlu durumlar aslında yaşasanız bile, altını çiziyorum, etrafınızdan çok destek bulacağınız anlamına geliyor. Jüpiter, Uranüs'ün Boğa'da aktif olmaya devam etmesi, iş yerinizde böyle güçlü pozisyonlarında olan kişilerle ilgili süregelen değişikliklere sizlere işaret edebilir. Tabii ki Yay burcundaki dolunay ateş elementinde olan Aslan burcuyla çok uyumlu olduğu için enerji sizin zaten lehinize işleyecek. Bu dolunay 5. evinize etki altına alacak. 5. ev yaratıcı projeler için fırsatlar aslında sunabileceğiniz ve favori evlerimden benim de zaten biri olduğunu söylemiştim. Belki de üzerinde çalıştığınız yaratıcılığınızı daha böyle ön plana çıkaran bir projeyi nihayet bu dolunayda tamamlayıp belki de herkese duyurabilirsiniz. Şimdi Aslan Burcu'nun yaratıcılığını sergilemesi, sevmesi nedeniyle bu dolunay sırasında yaratıcı projelerinizi özellikle göstermek için çok mükemmel bir zaman diyebilirim ki burada yaratıcı işlerle uğraşan kişiler için bu zamanı zaten kesinlikle değerlendirin. Ayrıca bu dolunay çocuklarınızla ilgili konuları da çok daha bir tık öne çıkarabilir. Çocuklarınıza yeni bir eğitim dönemi sizler için başlayabilir ve hayatlarında yeni bir dönem başlatabilirsiniz. Eğer kendi işiniz varsa yabancı bir sözleşmenin belki de olumlu bir şekilde sonuçlanması gibi durumlarda bu dolunayla beraber yaşayabilirsiniz. Aşk hayatınızda ise ilişkinizi bir sonraki seviyeye taşımaya karar da verebilirsiniz. Ayrıca Aslan Burcu biraz eğlenmeyi sevdiği için bu dönem eğlence, keyifli bir seyahat, yaratıcı projeler, yine kişisel sergileme gibi konularda ön plana çıkabilir. Aslan Burcu tabii ki kendisi de 5. evi yönettiği için bu dönemde eğlence ve seyahat gibi konular çok daha önem kazanabilir sizler için de. Tabii ki bu çok güzel bir Mayıs ayı olacak sizin için de. Birazcık zorlukları da taşısa da dediğim gibi ama umarım gezegen etkilerini yönetebileceğiniz bir ay olmasını sizler için temenni ederken tekrar hatırlatmamı yapmak istiyorum. Sen bir mucizesin.